Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sarı prensesimizi doğuruyoruz.
Bu da mı?
Bir bakalım arkadaşlar. Aha. Bir yavrumuz düştü. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başka var mı? Yok mu? Yok mu? Gel hadi gel. Bu kadarmış arkadaşlar demek. Evet. Delirdi balık. Balık delirdi.
Tamamdır.
Balığımız delirdi daha demin ya.
Bitti Tolga. Kaç tane say bakalım.
Bir bakalım. 2 neredeyse arkadaşlar 10 tane.
Tolga say kaç tane neredeyse deme.
3, 4, 5, 6, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 13 tane var. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.